Tamam, peki arkadaşlar, biz sadece kendi kahramanlarımızı değil, öbür cephede bize büyük hasar veren, bizim surlarımızın gediklerini yıkan insanları da duygusallığa kapılmadan anlamamız lazım.
E,
İşlerini nasıl düzgün yaptıklarınızı, yaptıklarını, bizi mahvederek nasıl başarılı olduklarını anlarsak bunlara karşı tedbir geliştirebiliriz. Ee, yani e, büyük efendim bu Allah lanet etsin, Allah bunun belasını versin, bunu niye anıyoruz değil. Şeytandan bahsetmiyoruz ki. Biz, sizin gibi benim gibi etten kemikten ama işini iyi yapan, kendi devleti için, milleti için, kendi e, inanç mensubiyeti için e, bizlere onulmaz yaralar açan, o açtığı yaraların sızısı bugün dahi devam eden şahsiyetleri tanımamız lazım. Bunlardan biridir El Hatun. Efendim e, tam adı ne? Gertrude Bell. Madam Gertrude Bell. E, Gladstone'u da bunu da daha başka bize karşı melanet icra etmiş olan şahsiyetleri de tanımamız lazım. Bunları tanırsak kendi problem alanımızı da tanımış oluruz. E, dolayısıyla bununla ilgili e, film var, Çöl Kraliçesi diye. Efendim ondan sonra Taha e, efendim Karaca Hoca e, e, bir kitap yazdı. E, onun adı da neydi? Çöl Kraliçesi mi? E, ona benzer bir ismi var, bulabilirsiniz. E, bunların tanınması da kendi unutulmuş kahramanlarımızın yad edilmesi kadar önemli. Yani vay bize gavurun şeyini mi yapıyorsun? İngilizleri mi öğreneceğiz? Evet, İngilizleri öğreneceğiz. E çünkü bunlar bize büyük darbeler vurdu. Bu darbeleri anlayabilmek için bunlar nasıl yetişti? Nasıl bir eğitim aldılar? Nasıl çalıştılar? Bunları bilmemiz lazım. Bunların arkadaşlar çalışma disiplinleri, işlerine vukufiyetleri, fedakarlıkları tebrik edilecek düzeyde. Ya bu, bu, bunu böyle bilmezsek, yani İngiliz deyince, Batı deyince efendim elinde kırbaçla insanların kanını döken, evet öyle mi? Öyle tabii ki. Ama madalyonun öbür tarafında ne var? Kendi milleti için, kendi devleti için, kendi inandığı değerler için bir ömrünü çölde geçiren insanlar var. Madam Gertrude Bell asil bir aileden geliyor, soylu bir aileden geliyor. Ömrünün en güzel günleri Mezopotamya'da, Musul'da, Gargamış'ta, bilmem nerede ücra, imparatorluk coğrafyasının ücra köşelerinde fakr-ı zaruret içerisinde, mahrumiyet içerisinde Geçirmiş bir insan. Bu insana saygı duymaz mıyız? Profesyonel olarak baktığımızda. Efendim mesela e, e, şey var, e, ne onun adı? E, Rumeli topraklarımızda on beş sene katır sırtında Arnavut köylerinde dolaşan, Arnavutlar arasında yaşayan Madame Edith Durham var. O da aynı. Bugün e, Arnavut milliyetçiliği kendi tezlerini savunmak için Madame'ın yazdığı yazılardan referans bulur. Arnavut sitelerine, devletin finanse ettiği sitelere bakın. E, şeyin, e, Madame'ın kitapları, Edith Durham'ın kitapları e, orada. Daha yakın tarihe gelin. Bosna'nın kısa tarihi, Kosova'nın kısa tarihi gibi vicdanlı kitaplar yazmış olan Malcolm Noel on beş sene Balkanlarda yaşadı. E bu, bu, buna ne, e, daha, daha ötesine gidin. on dokuzuncu yüzyılda nice insanlar imparatorluğumuzun e, ücra köşelerinde senelerce yaşadılar. İnsanlar geldi, İngiliz bitki bilimcisi bin sekiz yüz altmışlı senelerde Dersim raporu yazdı arkadaşlar. Dersim raporunda bitkilerden bahsetmiyor. Tahmin edeceğiniz şeylerden bahsediyor. E, yani bu e, yani bunun içinde Tunceli'de var, Hakkari'de var, Konya'da var, Ankara'da var, Musul var, Basra var, Şam var, Hama var, efendim Kudüs var, Gazze var, Trablusgarp var, Yemen var, Varoğlu var. Yani bunların yazdıkları imparatorluk coğrafyasına gelip senelerini burada geçiren insanların yazdıklarını toplasak bir kütüphane olur. Yani karşı taraf sadece zulümle, işkenceyle, kan dökerek, hile yaparak başarılı olmuş değil. Öbür tarafını inkar etmiyorum. E, on dokuzuncu yüzyılın adı emperyalizm çağı, emperyalizm yüzyılı. Bunun da e, büyük kaybedenleri biz Türkler ve umum Müslümanlardır. on dokuzuncu yüzyılın kaybedeni. Bunu bilelim. E, ama bunun karşımızdaki e, gücün, karşımızdaki potansiyelin sadece kaba güç, eziyor, imha ediyor, bombayla öldürüyor, bilmem yakaladığını kurşuna diziyor. Evet, bu işin bir tarafı ama bunun öbür tarafındaysa kendi değerleri için fedakarlıkla çalışan, gayret eden, ter döken, ya ben bilmem işte Dersim'de ne yapacağım, ben e, bilmem e, Filistin'de e, efendim Amman'ın Bedevilerin yaşadığı bölgesinde yirmi sene niye kalayım, Yemen'de benim işim ne demeden verilen görevi yapan gezgin, tüccar, misyoner, diplomat, sağlıkçı, ne derseniz deyin, bunların alın terlerinin, gayretlerinin sonunda üzerinde güneş batmayan İngiliz İmparatorluğu çıktı. Yani sadece İngilizler zalim olduğu için, herkesi kestikleri için, insanlara hak vermedikleri için bu bizim çok kolayca inanacağımız ama doğrunun yarısı. Doğrunun tamamını bu adamlar işlerini iyi yaptı, dünyaya hakim oldular. Biz işlerimizi iyi yapamadık, kepaze olduk. Bunu bilmemiz lazım. İşlerimizi iyi yapma, düzgün yapma, elimizdeki potansiyelle hedefimiz bu. Yoksa bunun arkasında İngiliz emperyalizmi var, bunun arkasında da masonlar var, arkasında da Siyonistler var, karşıda da Haçlı dünyası var. Bunlar doğru tabii, kabul. Ama ana dinamikler bunlar değil. Ana dinamikler benim insan kalitem her seviyede. Diplomatım, askerim, mülki memurum, sağlıkçılarım, hukukçularım. Yani on dokuzuncu yüzyıl içinde bunlar geçerli. on beşinci yüzyıl içinde, yirmi beşinci yüzyılda dünya kalırsa o zaman da geçerli. Yani yetiştirdiğiniz adamların ortalama kalitesi, toplam kalitesi, özgül ağırlığı sizi bir yere getiriyor veya indiriyor. Bunu böyle görelim. E, bu kadar e, uzunca bir girişten sonra e, efendim e, Merve'ye söz verelim. Merve, söz senin.
Gertrude bin dokuz yüz altmış sekiz doğumlu. Ee, üniversite olarak Oxford'da tarih mezunu okuyor. O üniversiteyi bitirdikten sonra İran İran'a büyükelçiliğe amcasının yanına gidiyor. Orada da gözlemlerine başlıyor. Ee, sürekli babasına gördüklerini yazıyor. Ee, not ediyor sürekli. Hani ilk başta filmde böyle bir casusluk olarak hani bir şey görmesem de hani böyle babası
E, affedersin, affedersin. Arkadaşlar kitap e, e, kitabı da var ama bu film de var. İnternetten bulabilirsiniz. Bilmem videodan elli kuruşa, üç liraya, beş liraya alabilirsiniz. Ben evimde eşimle beraber bu filmi zevkle seyrettim. Bir şeyler de öğrendim. Hani film tabii tarih vesikası değil ama şeyi veren, e, ne diyelim, dönemin altyapısını e, az çok veren e, e, bir şey, bir elimizdeki bir veri. Bu filmi, ben film konusunda şeyim yok, uzmanlığım yok. Ama bu film bizim derslerimizle ilgili. Çöl Kraliçesi filmi, herhalde üç dört sene oldu bunun çekileli. Türkçe dublajı da var. E, oradan keyif için seyretmenizi temenni ediyorum. Evet, devam edelim.
e, Sürekli babasına e, gördüklerini anlatıyor. Zaten tarihçi, tarih okuduğundan da dolayı böyle merak salıyor. E, daha sonra gelip e, başka yerlere gitmek istiyor. Ondan sonra Cuma tam da e, karışıklıkların olduğu zaman e, askerler dahil uyarıyor onu. Savaş zamanı ne işin var senin şimdi Arabistan'ın ortasında? E, işlerimizi mahvedeceksin, karıştıracaksın. Tam hakim olmak üzereyiz, Osmanlı karışmak üzere, dağılmak üzere. Baltalayacaksın gibilerinden. E, ama o dinlemiyor. Daha sonra e, e, sürekli sık sık gidiyor böyle kısa kısa. Bir, bir üç hafta gidiyor, bir bir ay gibi. Mesela ilk gittiğinde e, kendiliğinden diyor ki hani e, sizin çok istediğiniz bir şey ama diyor benden haber alamayacaksınız, beni arayıp sormayın diyor. Hani onlar da onu diyor seni casus olarak bilecekler. Senin yanına bu yüzden asker dahi vermeyeceğiz. Tek başınasın. E, yine e, gittiği her yerden babasına yazmaya devam ediyor gördüklerini. E, birçok emir ve önemli kişilerle görüşme fırsatı buluyor. Onların yerlerine gidiyor. E, daha sonra e, sevgilisi var. Sevgilisiyle e, yazışmaya başlıyor. Hani onunla da hani günlük olsun, mektuplaşma olsun gördüklerini öyle de paylaşıyor.
E, şeyi söyleyelim arkadaşlar, belki magazin bilgisi verirsek gözlerini dört açarlar. E, şimdi gözlerini dört açsınlar. Magazin bilgisi veriyorum El Hatun hakkında. Sevgilisi Çanakkale muharebelerinde maktul düştü. Daha sonra kendisi gitti, o sevgilisinin düştüğü şeyi ziyaret etti. Bölgeyi, Gelibolu Yarımadası'nda, Yarımadası'nı. Magazin bilgisi bu. Konuyla çok ilgili değil ama insanlar anlamak için bu lazım. Bu El Hatun arkadaşlar, Madam Gertrude Bell, bugünkü modern Irak'ın haritasını çizdi. Irak Krallığı kurulunca da Asar-ı Atika Umum Müdürlüğü görevi yaptı. Ama yine e, krala e, telkinlerde bulundu, Faysal'a, efendim ona tavsiyelerde bulundu. Böylesi önemli bir şahsiyet. Şimdi mesela şey vardı, bunun e, kitapları var. E, orada mesela e, Karkamış'ta arkeolog olarak, mesleği de o, o tarih mezunu ama arkeolojiden de anlar. E, çadırda çalışıyor. Çalışma masası portatif, çölün ortasında, kılığı kıyafeti muntazam, e, efendim e, kimseyi rahatsız etmeyecek e, bir kıyafet. E, onun o resmini gördüğünüzde sizin içinizden bu hanımefendiye bir kahve ikram etsem ne güzel olur diyesiniz geliyor. İşlerini böyle yapıyorlar.
Evet, devam edelim.
Hocam e, filmde zaten kadın o kadar böyle tatlı dilli, o kadar kime nasıl davranacağını biliyor ki.
Evet.
Hani e, yani böyle çok e, ince ince işini hallediyor. <laughs>
Evet. Evet, böyle, böyle, böyle.
E, mesela sahte bir evrakla vardı.
İşte arkadaşlar ben şunu söylüyorum. Satır aralarında çok söylüyorum ama açık söyleyeyim. Bizim de e, Bertrude Gell'in, efendim Madame Durham'ın, Lawrence'in, e, benzerlerinin yaptığı rolü yapabilecek erkeklerimizin ve kadınlarımızın olması lazım. Bu olmadığı takdirde yani sadece Rabia Hatun nasıl bir evliyaullah'tı? Efendim Malkoçoğlu ne biçim akınlar yapardı? Battal Gazi süper bir kahramandı. Buna karşı koyamayız. Karşımızda tsunami var. Bu tsunami'ye dünün değerleriyle, dünde önemli roller ifa etmiş insanların kahramanlık anlatısıyla yetinerek tsunami karşısında ayakta kalamayız. Dersin hudutlarını zorladığımın farkındayım. Ama özgül ağırlık derken bunu kastediyorum. Yani bu, bu örnek alınacak profesyonellik açısından, işini tam yapma açısından insanların benzerlerini yetiştirebilirsek tsunami'yi savabiliriz. Efendim milletimizin bekası, geleceği bilmem nesi o parlak laflar için katkı sağlamış olabiliriz. Yoksa dünün kahramanlıklarıyla e, avunmak, efendim şunda ne biçim böyle yapmıştık, Batılılara nasıl bir Gazi Süleyman Han Hazretleri bir mektupla haddini bildirmişti. Evet doğru. Ama bugün adam bana haddimi bildiriyorsa, işte yani bu şahsiyetleri öykünelim diye anlatıyorum. Yani biz bunların Türk modelini, Müslüman modelini ve daha iyisini yetiştirme arzusu, ihtiyacı içerisinde olmamız lazım. Yani sadece dünümüzle övünmek, geçmişimizle övünmek, e, günün güncel sıcak problemlerine çare, cevap geliştirmemek hal tarzı olamaz sevgili tarih öğretmen adayları. Evet. Devam et kızım.
E, e, zaman zaman e, duraklıyorlar, molalar veriyor. Birileriyle karşılaşıyor. Mesela sohbet ediyorlar. Mesela Lawrence'ın da aralarında bulunduğu bir sohbette şu geçiyor.
Bu affedersin dur, dur affedersin. Bu birinci Lawrence'in adı çıkmış. Bu Lawrence'in amiri mevkiinde. İngiliz Teş- İstihbarat Teşkilatı'nda. Yani Lawrence'in adı var. Bu daha önemli Lawrence'den. Birinci Dünya Harbi'nde bize verdiği hasar Lawrence'in verdiği hasardan daha fazla. E, Lawrence tabii film konusu olmuş, roman konusu olmuş, e, literatürde kendisine hak etmediği ölçüde bir yer bulmuş. E, bu biz Türklerin iyi bilmesi gereken bir şahsiyet. Hiç kötü kelime sarf etmiyorum, dikkat ediniz. Yani düşmanlarımız hakkında e, olumsuz yargılarım var ama ifade ederken e, bunlara hakaret olabilecek, e, lanet okuyacak e, bir e, retorikten kendimi men ediyorum. Önlüyorum kendimi. Niye? Sebep basit. Ben bunlara beddua ettiğim an yapacak işim kalmıyor. Halbuki benim yapacak, aha bu dersin size bunun anlatılmasını sağlamak. Efendim, e, Merve'nin bunu anlatmasına müsaade etmek, onu teşvik etmek, e, benim işim bu. E, yoksa Allah bunların hepsinin belasını versin. Allah şeytanı kahretsin, etsin. E, şeytan e, melun, e tamam iyi. O zaman benim işim bitiyor mu? Şeytan şeytan zaten. İngiliz İngiliz, Rus Rus, e, Yahudi Yahudi, neyse. Arap Arap, neyse yani hiç şey değil. Bunlardan duygusal olarak bunlara böyle küfür, hakaret, lanet, beddua, slogan attığın an yapacak işin kalmıyor. Ama bizim yapacak işlerimiz olması gerekir. Yapacak işlerimizin başı da işte bunu anlatmak. Aha Madame Gertrude Bell, El Hatun, literatürde yani Batı dünyasında da El Hatun diye biliniyor. İşte bunları tanıdığımız an madde bir, bunun arkasından daha dokuz yüz doksan dokuz madde gelir. Birinci madde tanımak. E biz onu yaptık. Evet, devam edelim.
Osmanlı İmparatorluğu'nun fazla ayakta kalamayacağını Roma İmparatorluğu'na benzetiyor. Roma İmparatorluğu'nun önceki, çökmeden önceki hali diyor. Bundan sonraki durum kaos ve e, savaşlar, bitmek bilmeyen.
Ha.
E, yanlarında duran diğer arkadaş da hani bunlar bizim konumuz değil, biz se-, e, seyyah arkeologsak işimizi yapalım, hani bunlar bizi ilgilendirmez diye e, aralarına gidiyor. Hani buradan da onların sadece sıradan basit bir e, arkeolog olmadığını anlayabiliriz. Hani filmde daha çok o yönler daha sonradan son e, dakikaya doğru çıkıyor hocam. Böyle e, son anda e, artık politikacı oldum diye ortaya çıkıyor.
Evet. Evet.
Hani gezdim gördüm, hani e, yeter bu kadar, hani artık politikacıyım gibi. E, birçok kişilerle tanışıyor.
Evet.
E, gözlemler yapıyor. Halkın içine karışıyor.
Hı.
E, onun dışında e, haremini almak e, dini motifler var hocam. E, haremini almak isteyen birine e, peygamber evli kadınlardan uzak durun diye cevap veriyor. Ben evliyim diyor mesela. E, en sonunda da sizin de bahsettiğiniz gibi e, müminlerin annesi tabiri geçiyor.
Arkadaşlar bu, bu çok hazin bir şey. Müminlerin annesi diyen Türk askerine kurşun sıkan Medine müdafayı efendim Fahrettin Paşa Hazretlerine e, efendim e, kurşun sıkan İngiliz cephanesiyle, tüfeğiyle, sterliniyle, altınıyla Müslüman kanı akıtan Şerif Hüseyin'in oğlu.
Asi Hüseyin'in oğlu, müminlerin annesi diyor şeye. E, o zaman müminlerin annesi kim biliyor musunuz? Hazreti Resul'ün eşlerine biz e, efendim Ümmül Müminin deriz. Müslümanların annesi deriz. Yani Madam Gertrude Bell müminlerin annesi ise onun sevgilisi ne olur? Veya ondan çocuk olsaydı o da e, efendim peygamber mevkiinde olurdu. Yani bu bu telakkiye göre bu bunlar nasıl e, efendim e, karşımızdaki işbirliğinin nasıl e, çok düşük seviyelere düştüğünün alameti. Yani karşımızda profesyonel işini iyi yapan bir İngiliz ajanına Türkler gavur oldu, Türkler İslam'dan döndü, Türkler puta tapıyorlar, Bozkurt'a tapıyorlar, bunların Müslümanlıkla ilgisi kalmadı diyen insanlar İngiliz ajanına, kaliteli bir ajan, bunu e, efendim müminlerin ümmül müminin olarak ilan etmekte beis görmüyorlar. Karşımızdaki tezgah böyle bir tezgah. Evet. E, bu vesileyle şunu da söyleyelim. E, şimdi Şerif Hüseyin'le ilgili e, efendim bu e, bizde tabii biz Türklerde şöyle bir şey var. Kendi kahramanlarımızı bazen e, efendim e, anarız. E, ama e, ne gibi? Mesela Kutül Amare'yi andığımız gibi. Mesela e, efendim Fahrettin Paşa'nın Hicaz savunmasını andığımız gibi. Ama bu saman alevi gibidir. Bir sene olur, ondan sonra biter gider. Bir daha şimdi mesela Kutül Amare'yi, Halil Paşa'yı anan kaldı mı? Yok. Efendim e, Fahrettin Paşa'yı bilen var mı? Yok. Niye? Saman alevi gibi. Tamam, yıl dönümü geçti. E, bitti. Şimdi Fahrettin Paşa kahramanca bir savunma yaptı. Türk askerinin, efendim Osmanlı'nın şanını, şöhretini, izzetini gösterdi farklı zaruret hallerinde. E, harp bitmesine rağmen efendim Birinci Cihan Harbi Ocak ayının ortalarına kadar teslim olmadı. Devlet diyor ki teslim ol, e, teslim olmuyor. Öyle bir kahraman Fahrettin Paşa. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili Fahrettin Paşa bazı dini kitaplarda, mesela Saadet-i Edebiye kitabında, Kıyamet ve Ahiret kitabında, bunlar bir gruptur, adını vermeyeyim siz bulun. Saadet-i Edebiye kitabını kim yazdıysa, Şerif Hüseyin'e teslim olmadığı için, İngiliz ajanlarına teslim olmadığı için Fahrettin Paşa'ya ağır hakaretler ediyorlar. Nerede? İlmihal kitabında. Nerede? Kıyamet ve Ahiret kitabında İngiliz ajanlarına, İngilizlere teslim olmadığı için Fahrettin Paşa olmadık hakaretlere maruz kalıyor.
Bu da Türklerin bir şeyi. Bu, bu kitaplar kalabalık yerlerde beş liraya veriliyor. Tuğla gibi kitap. Saadet Edebiye. Ne bu? İlmihal kitabı. Tam İlmihal. Kitabın adı da öyle. İlmihal kitaplarında İngiliz ajanlarına teslim olmayan bir komutanımıza niye teslim olmadı diye hakaret ediliyor. E bu, bu niye böyle? Açın şeye bakın. E, Lawrence'ın hatıraları var. Bilgeliğin yedi sütunu diye. Bunu biz Türklerin okumamız lazım. Lawrence diyor ki hatıralarında, düşman ulusun, düşman ulus kim? Türkler. Düşman milletin ordusuyla, askeriyle cephede savaşmak yetmez. Türklerin beyinlerine, zihinlerine de girmemiz gerekir. Hükmetmemiz gerekir. İşte ben e, bu kitabı yazanların İngilizlerden sterlin alıp almadığını bilmiyorum. Hiçbir iddiam yok, onu demiyorum. Ama Lawrence'in söylediği bu. yüz sene, yüz on sene geçmiş, e, İngilizlere mukavemet eden e, kahramanlarımızı din kitaplarında, İlmihal kitabında, Kıyamet ve Ahiret kitabında biz Türkler lanetliyoruz. Bu, bu kitaplar Türklere peynir ekmek gibi veriliyor. Bunu okuyanlar da dinin emri bu diye okuyor. Yani şunu demiyor, İlmihal kitabında siyasi bir konunun, askeri bir konunun değerlendirmesi olur mu? Oluyor. Ee, şey bu, karşımızdaki manzara bu. Bunu diyenler e, falan filan artık ya, bu dersin sınırlarını zorlamayalım. E, ama e, şeye e, Çöl Kraliçesi e, bahsi geçtiği için bunları da ben bu vesileyle e, söylemiş olayım. Evet, e, Merve bence e, bugünün e, yıldızıdır dersek öbür arkadaşlar alınmasın. E, e, ama konu çok güzeldi. Bunu film üzerinden bize e, anlatması da e, güzel oldu. E, Merve teşekkür ederim.
Ben teşekkür